Evet sevgili onuncu sınıflarım, durmuyoruz. Devam ediyoruz. Ben Kadir Gümüş, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz. Hadi bakalım kitabımızı açalım ve fiilimsilerin içinden beraber geçelim. Tamam mı? Hadi bakalım. Fiilimsiler. Bak adı üstünde. Eskiden fiilmiş. Aa. Sonra cinsiyet değiştirmiş. Aa. Arkadaşlar burada ne olacak biliyor musunuz? Fiile değişik ekler getireceğim, isime çevireceğim. İsim fiil. Fiile değişik ekler getireceğim, sıfata çevireceğim. Aa, sıfat fiil. Lan oğlum cinsiyet değiştirme işlemi yapıyoruz lan. Fiile değişik isimler getireceğim, zarfa çevireceğim. Zarf fiil. İşte hikayemiz bu. Fiilimsi. Bak ben fiile şu ekleri getireceğim. Bunları şöyle kodlarız. Ma, yış, mak. Bak. Ma, ış ve mak. İş ve emek eklerini getireceğim. Fiil isme çevireceğim. O zaman ben bunları isim fiil diyeceğim. Yalnız her gördüğünü isim fiil diye atlama. Tamam mı? Bakın dikkat et. Özellikle ma'ya dikkat edeceğiz. Ben şimdi nerelere dikkat edeceğinizi söyleyeceğim. Mesela bana bak. İyi bak. Mesela diyorum ki yazmak. Yazmak ve yazmak. Kardeş. Yazmaklar fiil mi? Fiil. Şimdi bak ben bunları iş memek ekleri getireceğim. Yazış, yazma ve yazmak. Şimdi cümlenin içinde kullanacağım. Hadi. Senin yazışını seveyim. Vay. Yazmayı severim. Ve yazmak güzeldir. Bak artık bunlar fiil değil. Ben bunları neye çevirdim arkadaşlar burada? İsme çevirdim. O zaman fiili isme çevirdiğime göre ben bunlara isim fiil derim. Peki kendinden önce sözcük gelirse? Mesela şiir yazmayı, roman yazmayı, deneme yazmayı gibi önüne değişik sözcükler gelirse bunları önüne gelenlerle beraber şöyle kullanırsam aa, önündekilerle birlikte de bunlar isim fiil neyi olur? Grup olur. Bitti. Tamam. İşte bunlar. İş ve emek. Tamam. Burada şuna dikkat edin. Tamam. Bütün fiilimsilerde olan. Eğer bunlar bir varlığın kalıcı adı olursa bunlar fiilimsi olmazlar. Cümlede kullanıma bağlı. Bak o zaman bunlar fiilimsi olmazlar. O zaman bunlar kalıcı ad olurlar. Bak mesela sen Çakmak, ateş yaptığın çakmak. Bir şeyin adı olursa. Hastanede bir şeyi sorduğun yer, danışma olursa. O zaman bunlar kalıcı ad olurlar. Ya da dondurma ya da kazma olursa bunlar, dikkat edin, o zaman bunlar fiilimsi olmaz. Kalıcı ad olurlar. Ama cümlede kullanım önemli. Bak, hastanın odasını, hastanın odasını danışmadan danışmaya sordum. Bak. O zaman bu kalıcı ad. Hastanede danıştığın yer kalıcı ad oldu o zaman. Ama şöyle olursa kalıcı ad olmaz. Sana bu konuyu danışmaya geldim dersen, bak o hastanede duran danışma anlamında kullanmadım ya da hastanede ya da A V M'lerde duran. O zaman bu isim fiil olur. Yani cümlenin içinde kullanımı bizim için ziyadesiyle önemlidir. Buna dikkat edin. Tamam bak. Al şu kazmayı, tamam mı? Bahçeye bırak. Burada kazma kalıcı ad. Ama bahçeyi kazmaya gittim derken kazma aletin yerine kullanmadığım için o zaman bu isim fiil olur. Bir de buraya bakın. Ma'yı karıştırmaz, ışı karıştırmasın, mak karıştırmasın. Bir de ma'ya dikkat edin. Olumsuz ekiyle karıştırma. Bak. Şimdi olumsuz anlam veriyorum. Etek giymeyi severim. Ben değil la, bunu başkası kurmuş de. Tamam mı? Şöyle diyorum. Etek giymedim. Giymedim. Bak burada da çekimli fiil oldu. Buradaki mame olumsuzluk ekidir. Ama buradaki isim fiildir. Kısa yolu söyleyeyim mi? İsim fiil ekinin olumsuzu yapılabilir. Etek giymeyi, giymemeyi. Ama olumsuzluk ekinin bir daha olumsuz yapılamaz. Etek giymedim, giymemedim olmadı. Buna dikkat edin. Hadi. İsim fiilse yanına kutucuğa tik atacağız. Odaya girişiyle odadan çıkışı bir oldu. Girmek fiil, giriş. O zaman isim fiil. Sizi görmek ve sizinle ilgili bir konuyu konuşmak istiyorum. Mak var, isim fiil. O zaman bu da tik. Yaşlı kadın kendine uzatılan evrak. Aa, işmemek yok ki burada. Hocam am var. O nasipse ileride sıfat fiil olacak. Anası mezar dikecekmiş. O zaman çarp. Gezmek. Mek var. İsim fiil tik. Sakinleşince, ince ince nasipse ileride zarf fiil olacak. O zaman o da çarpıyı yedi benim etkinliğimde. Kitap açık ki beraber yapalım. İsim fiilleri bulunuz. Bakın. Kitap okumayı mame var. İsim fiil. Bir. Sevmesine mame var. İki. Bu arada bunlar olumsuzluk değil. Kitap okumadım ya da sevmedim deseydik o zaman çekimli fiil olurdu. Kitap okumaya, evet bu da isim fiil.
Bitti. Her sabah yürüyüş. Aa, yürüyüş, ış iş var. İsim fiil. Yapmak, makmek var. İsim fiil. Bak. Onu en çok strese sokan bak oradaki sıfat fiil. Değil mi? Kullanamamakmış derken birinci kendinden önce gelen olumsuzluk ama buradaki mak isim fiil. Elinde çay ile pencerenin önüne geçmiş, karın yağışını izliyordu. Yağış burada isim fiil. Her çocuk oyuncaklarını toplamayı. Mame var burada, isim fiil. Öğrenmeli, buradaki malı meli gereklilik. Bunu alışkanlık haline getirebilmelidir. Bitti. İsim fiilleri de bulduk mu? Bence bulduk. Evet. Bakalım kalıcı isim. Bunlar kalıcı isim olabiliyordu, hatırladınız mı? Kalıcı isim olduklarında fiilim sayılmazdı. Bak şimdi kalıcı isimse tik atacağız. Duvarı çivi çakmak. Bak bu çakmak. O zaman bu isim fiil. Bu kalıcı isim değil. Dondurma erimiş. Aa, bir maddenin adı. Aa, bu kalıcı isim. Kalıcı isim olduklarında bunlar fiilimsi sayılmaz. Yemek. Evet, buradaki yemek. E bir şeyin adı, yediğim bir şeyin adı. O zaman bu da kalıcı isim. Bu da tik attı. Bakın. Oyunun başlayışı. E bir varlığın falan adı değil. Bu kalıcı isim değil, isim fiil. Polisler suçluyu yakalamak için binanın girişinde. Aa, binanın girişi iş almış ama giriş bir yerin adı olmuş. O zaman bu kalıcı isim. Tamam mı? Şöyle deseydik, eğer binanın girişi deyip bir yerin adı olmasaydı, içeri girişini sevdim deseydim o zaman isim fiil olurdu. Oğlunu ekmek almak için ekmek bir varlığın adı. O zaman bu da kalıcı isim. Evet. O zaman kalıcı isimleri bir varlığın adı olarak ayırabiliriz. Danışma ve kazma örneğinde vermiştim. Kullanım önemli. İsim fiilleri bulacağız. Hadi bakalım. Beraber isim fiilleri şöyle güzel bulalım. Soru ve büyük seçim. elli yaşlarındaki Hileli Mehmet Efendi gerçekten zor bir soru oldu. Acaba o da pek çokları gibi sultanın kente girişini, aa girişi bak bir yerin girişi değil. Burada kalıcı isimdir iş. Pardon, kalıcı isim değil, isim fiildir. Eğer binanın girişi deseydim bir yerin adı olurdu ama burada isim fiil. Seyretmeli, malı meli burada gereklilik gibi. Şimdi gönlü duyduğu top seslerinin Bağdat'a kazandıracağı yeni çehrenin seyretmeye. Aa, seyretmeye. Buradaki olumsuzluk eki değil ki. O zaman isim fiildir. Evet. Bir manzara olacağını hissediyor. Öte yandan zihni harabelerin arasında çocukluk aşkını yitirdiği Babil Tapınağı'nın basma bahçelerinde yazılmış satırların gizem dünyasına düşse gezinti itirazıyla yanıyor. O zaman buyurun. Burada iki tane var. Bir tanesi giriş ama binanın girişi dersem o kalıcı isim olur. Öbürü de seyretmeye derken olumsuzluk anlam vermemiş. Bu da isim fiildir. Bak hikaye bu kadar. Evet. Şimdi bana. Bir, mame alıp bu isim fiil olabilir. Mesela bir örnek veriyorum arkadaşlar. Mame ile. Kitap Okumaya başladı. Bu isim fiil olur mu abi? Bazen olumsuzluk eki olur ve çekimli fiil yazar, yapar. Bak, yüklemde olumsuzluk anlamı verdiği zaman kitap okumadım. Bu olumsuzluk eki oldu ve çekimli fiil yaptı. Bazen de mesela aletlerin eşyaların yerine kullanılıyor. Kazma, yemeğin yerine dondurma. O zaman bu da kalıcı ad oluyor. Yani bunları da güzel bir şekilde sorularla ayırt etmemiz lazım. Hadi. İsim fiil mi, kalıcı isim mi, çekimli fiil mi? Beraber ayıralım. Deneme kanıtlamacı gütmeyen bir yazı türü. A, deneme bir yazı türünün adı. O zaman bu kalıcı isim. O elbiseyi deneme. Bak deneme olumsuzluk eki. O zaman bu çekimli fiil yapmış olumsuzluk eki. Böyle şeyleri bana danışma. Kendi kararını kendin ver. Danış, danışma. Bu da olumsuzluk eki yapmış çekimli fiil. Şöyle olumsuzluk eki, olumsuzluk eki. Size danışmam gereken. Aa bu isim fiil. Danışmam gereken. Bak. Danışma işini gücü bırakma. Aa bu bir yerin adı. O zaman bu kalıcı isim. Konuşma becerisi. Aa bu isim fiil işte. Bir şeyin adı falan değil. Aa bak ne kadar. Benimle böyle konuşma dersen çekimli fiil yapar. Olumsuzluk ekidir. Geldik. Şimdi elime bir fiil gelecek. Ben bir fiile anası mezar dikecek bir şekillerini getireceğim. Aa gideceğim onu sıfat yapacağım. O zaman ben buna sıfat fiil derim. Bak. Hep beraber bakın. Şöyle şurayı da sileyim. Şuradaki boşluğu güzel bir şekilde size kullanayım. Gülmek fiil. Öpülmek fiil. Şöyle. Dönülmek fiil. Koşmak fiil. Yaklaşmayayım şuraya. Evet. Görmek fiil. Ölmek fiil. Ölmek fiil. Şimdi bana bak. Bunların hepsinin fiil olduğu yönünde hemfikir miyiz? Evet. Şimdi kırmızı kalemlerle ben buna anası mezar dikecekmiş getireyim. Gülen, öpülesi, dönülmez, koşar, gördük, arkasına ek gelecek. Ölecek, ölmüş. Ama dur, önlerine isim gelecek, sıfatların önüne isim gelmez mi? Gülen yüz, öpülesi el, dönülmez akşam, koşar adım, ek alabilir. Gördüğüm iş, ölecek adam, ölmüş adam. Hop, isim geldi. Gerçekten de bunları neye çevirdim ben? Sıfata çevirdim. O zaman ben bunları sıfata çevirdiğime göre ben bunları sıfat fiil derim. Tamam mı? Bir de şuna dikkat et.
Mesela ben gülen kız dedim ya. İsmin önüne geldi. O zaman bu sıfat fiil oldu. Doğru mu? Kendinden önce bir şey olursa sana gülen kız dersem kendinden öncekiyle birleşirse ben buna ne derim? Sıfat fiil grubu adını veririm. Bu arada bunlar canı isterse önündeki isim düşerek canı istediği gibi adlaşabilir. Mesela önündeki ismi düşürebilirsin. Mesela gülen kız dedim ya. Gülen kızı gördüm. Adlaşmış sıfat hatırlıyor musunuz dokuzuncu sınıftan? Kız isim. Nasıl kız? Güzel kız. Bitti. Sıfat fiil. Önündeki düşebilir. Gülen kızı gördüm yerine güleni gördüm der. Tamam mı? O zaman buradaki an yine sıfat fiildir. Adlaşmış sıfat fiil de bir sıfat fiil türüdür. Unutmayınız. Tamam. Peki bir varlığın kalıcı adı olursa? Mesela dolmuş. Bak eve giderken bindiğim bir şey. Ya da döner yemek anlamında kullanılırsa o zaman bunlar kalıcı isim olur. Bunu da unutma. Hadi bakalım. Beraber bakıyoruz. Sıfat fiil ise cümlenin başında tik. Tanıdık insan. Bak insan isim. Nasıl insan? Tanıdık insan. Hop sıfat fiil. O zaman bu tik attım sıfat fiil. Ama yakalamak derken makmek isim fiil olmadı. Başlayan derken a sıfat fiil an tik attım. Yaptığı dık sıfat fiil tik attım. Ama geldiğinde bak sadece dık olursa birazdan geleceğiz. Dığın da diğin de beraber kullanılırsa bu zarf fiil olur. Tamam mı? Buna dikkat ediniz. Hadi bakalım hangi görevde kullanmış? Sıfat fiil mi? Adlaşmış sıfat fiil. Dayanılmaz adam. Maz sıfat fiil var. Önüne isim gelmiş. O zaman bu sıfat fiil. Ama çözülmüşleri derken evet sıfat fiil eki var ama önündeki isim düşmüş. Çözülmüş testleri. O zaman bu adlaşmış sıfat fiil. Beni anlayan, dertlerimi çözmek için o beni anlayan, dertlerimi çözmek için elinde yapan bir adamdı. Adam isim. Nasıl adam? Anlayan adam. O zaman an sıfat fiildir. Gecenin vaktinde görüntü çıkaran, çıkaran kişi diyormuş. Önündeki düşmüş. O zaman bu sadece sıfat fiil, adlaşmış değil. Yaptıklarını derken öndeki isim düşmüş, adlaşmış sıfat fiildir. Yaptıklarının, yaptığın şeylerin, yaptığın işlerin önündeki isim ne yapmış? Düşmüş. Dikkat et. Evet. Ama bak şurada önündeki düşmüş ya, adlaşmış yazmayı unutmuşum. Bak diğerleri sıfat, niteleme sıfatı ama bu adlaşmış. Çünkü önündeki isim düşmüş. Bir örnek daha. Bak şöyle diyorum. İyi bak. Tamam. Şimdi diyorum ki ben hemen koşan Adamlar. Önünde isim var mı? Var. O zaman niteleme sıfatı bildiğiniz sıfat fiildir. Ama önündeki isim düşerse, koşanlar şeklinde olursa bu yine sıfat fiil, sadece adlaşmış sıfat fiil olur. Tamam mı? Unutmayalım. Geldik. Şimdi bir fiile ar, maz, mış ve acak geliyor bir fiile. İyi dinleyin. Bak. Şimdi bana bakın. Mez, ar, ecek, mişe dikkat edin. Bunu lütfen kip ekleriyle karıştırmayın. Önce ben bunları sıfat fiil yapacağım. Bak, iyi dinle. Ar er bazen sıfat fiil olur. Ar er bazen de geniş zaman eki olur. Cümlenin içinde kullanıma çok dikkat edin. Bak, güler. Yüzünü severim demiş. Şimdi bana bak. Önüne isim gelmiş. Nasıl yüz? Güler yüz. Sıfat fiil. Ama bu yüklemde o zaman bu kip eki geniş zaman eki. Mazmezde bazen sıfat fiil olur. Bazen de geniş zaman eki, geniş zaman olumsuz olur. Mesela şöyle diyeyim ben. Yıkılmaz evi. Yıkılmaz. Mazı yuvarlak için aldım. Evi. Deftere yazmaz. Bak. Nasıl ev? Yıkılmaz ev. İsmin önünde olduğu için sıfat fiil. Ama yüklemde bu geniş zamanın olumsuzudur. Bak, sıfat fiili olanlar baştakiler oldu. Mış mış. Bazen ismin önünde sıfat fiili olur. Bazen de duyulan geçmiş zaman eki olur. Tamam mı? Bak şimdi yazıyorum. Siz ayırın. Çekilmiş etleri rafa dizmiş. Bak iki tane mişi de yuvarlak içine alıyorum. Önüne isim gelmiş. Nasıl et? Çekilmiş et. Sıfat fiil ama bir yüklemde olduğu için duyulan geçmiş zaman eki. Acek ecek. Bazen sıfat fiil olur. Bazen de gelecek zaman eki olur. Mesela yazdım. Ölecek adamı, ölecek adamı yarın görecek. Bak yüklemlere dikkat edin. Hop kip eklerinde. Şimdi nasıl adam? Ölecek adam. Bu sıfat fiildir. Ama görecek derken bu yüklemde olduğu için gelecek zaman ekidir. Bir de kalıcı isim oluyor değil mi? Dön, dolmuş döner olursa ben bunları kalıcı isim adını veririm. Bak şunlar sıfat fiili olur. Önüne isim gelmesinden ya da getirebilmenden ayırırız. Bak şimdi gelin. Bizim yaramaz. Yine ortalık karıştırdım. Aa bu kalıcı isim. Yaramaz. Değil mi? Bir şeyin adı. Bak nasıl kitap? İşimize yaramaz kitap. Aa, o zaman burada ismin önüne geldiği için sıfat fiildir.
İşime yaramaz bu kitapların hiçbiri. Kurallarla getiriyorum. Bu kitapların hiçbiri işime yaramaz. Aa, o zaman bu yüklemde o zaman geniş zaman eki, geniş zamanın olumsuzu. Sizi birazdan yanımıza gelecek personelimizde. Nasıl personel? Yanımıza gelecek. İsmin önünde olduğu için sıfat fiil. Bugünü bir şekilde getiriyordu. Ama gelecek derken gelecek ilerideki günler bir şeyin adı olduğu için bu kalıcı isim oldu. Bak bu yüklemde mesai daha yeni başlıyor. Birazdan herkes gelecek. Bu gelecek zaman eki olur. Demek ki ben nasıl ayırdım? O zaman bu kip eki olduğuna göre çekimli fiil. E bu kalıcı isim, bu sıfat fiil. Bak bu da kip eki olduğuna göre çekimli fiil. Değil mi? Bu şekilde ayıracağım. Zaten biraz önce şuradaki verdiğim örnekler her şeyi anlatıyor. Evet. Sıfat fiil bulacağız. Anası mezar dikecekmiş arayacağız. yirmi yıldan beri görmediğim tık tık sıfat fiil. Hayalimde artık seraplaştı. Birçok yerleri unutulan an. An aldığı için sıfat fiil. Altını çizdiklerim sıfat fiil. Tamam. Eski uzak bir rüya gibi oldu. O zaman genç bir yüzbaşı olan an almış sıfat fiil. Babamla her zaman önden geçtiğimiz tık tık almış. Sadece dığında diğinde olursa olmaz. Çarşı camiinin karşısında küçük Arap şadırvanı, içinde binlerce kereste tomruğu yüzen an almış sıfat fiil. Nehirci bazen yıkanmaya mame isim fiil. Gittiğimiz tık tık almış sıfat fiil. Sıcak sulu hamamın derin havuzunu şimdi hatırlamaya çalışırım. Ama beyaz bir unutkanlık dumanı önüme yığılır. O zaman görmediğim, unutulan, olan, geçtiğimiz, yüzen ve gittiğimiz. Bunlar sıfat fiil olarak karşıma çıkar. Şimdi zarf fiil. Bir fiili şu ekleri aldıracağım. İp, erek, madan, dıkça, dığında, dığından, ınca, ken, remez, aa, eli, meksizin, casına. Ben bir fiile bunları aldırınca zarf yapacağım. Bunu zarf fiil diyeceğim. Bak önce fiil, görmek. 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 Bunun üstüne bir kipeki gelir. Ondan sonra gelirken görmek, bu kipeki gelir. Ondan sonra gel gelir bu. Evet, pardon. Şöyle sileyim. Şöyle. Kipekini getireyim hemen. Şöyle. Şöyle. Evet, kipekini getirdim. Bir tanesi de kipekiyle gelecek. Devam ediyorum şimdi şuradan. Kalemimi seçtim. Evet. Bak bu ikileme şeklinde. Burada ikileme şeklinde karşıma çıkar. Kalemi bir türlü seçemedim.
Evet. Bu da ikileme şeklinde çıkar. Bak şimdi kırmızı kalemle getireceğim. Görmek, görür. Bak dikkat edin. Ken ve casına kip ekinden sonra gelir. Bak görüp, a, görerek, a, görmeden, a, gördükçe, dıkça dikçe, gördüğünde. Bak tek başına dık olursa sıfat fiil, dığında diğinde dıkça olursa zarf fiil. Gördüğünden, görünce. Bakın görürken, görür görmez ikileme şeklinde geldi rmez. Göre göre, evet. Göreli, görür, cesine. Bir de maksızını yapın, görmeksizin. Bak fiillere geldikten sonra bunların alayı zarf fiil olur. Peki kendinden önce bir sözcükle birleşirse, mesela seni görüp dersem, o zaman aynı mantık bunlar birleşir, zarf fiil grubu adını alır. Evet, şimdi geldik. Zarf fiil ise cümlenin başına tik atacağız. Büyüdüğünde, dığında diğinde zarf fiil. Tik attım. Pencereden görünüyor. Aa, bu sıfat fiil. O zaman tik atmadım. Dinleyince ınca ince almış, zarf fiil. Gider gitmez remez almış, zarf fiil. Söylemeyeceğime, aa acak ecek var, bu sıfat fiil. O zaman olmadı. Gördük mü? Hikaye bu. Şimdi zarf fiilleri bulacağız. Hangi soruya yanıt verdiklerini tespit edeceğiz. Bak, düşünmeden, madem zarf fiil. Tamam. Hangi soruya cevap veriyor? Nasıl konuşmamalısın? Düşünmeden. Nasıl sorusuna cevap verdi. Bak, unuttuğundan, dığından, diğinden zarf fiil. Peki hangi soruya cevap verdi? Niçin sorusuna. Giyerek. Nasıl? O zaman bu zarf fiil. Nasıl geçtim? Giyerek. Bu da nasıl sorusuna cevap verdi. Evet. Taparcasına, casına, cesine. Zarf fiil. Bu da hangi soruya cevap verdi? Nasıl sorusuna. Bırakıp, ıp ip zarf fiil. Hangi soruya cevap verdi bu da? Nasıl sorusuna cevap verdi. Evet. Dikkat et. Fiil kip eki artı ken gelirse zarf fiildir. Bak. Ken iki tanedir. Mesela bana bak. Çocuk isim. Görmek fiil. Arkasını kipek getirdim. R geniş zaman eki. Geniş zaman kipek. Şimdi ken'i getiriyorum. Bu ismin sonuna geldiği için ken zarf fiil değil. Ama bu fiil kipeki daha sonra ken geldiği için bu zarf fiil. Bu şekilde kolayca ayıracağız. Bak.
Zarf fiilse tik atacağım. Çocukken, çocuk ismin sonuna gelmiş. Zarf fiil değil. Geldik yaparken. Bak fiil yapmak. Arkasında kipeki almış. O zaman bu zarf fiil. Anlatırken, anlatmak fiil, kipeki almış. Zarf fiil bu da. Çalışırken, çalışmak fiil. Bak kipeki almış. Bu da zarf fiil. Ama Ankara isim. İsmin sonuna gelmiş. O zaman zarf fiil değil. Bu şekilde ayırırız. Tamam mı? Şimdi bak. Dikkat et. İyi dinle. Bak. Üç şekilde kullanacağım. Bu konuyu sana danışmaya geldim. Buradaki mame isim fiil. E hastanın odasını danışmaya sor. Değil mi? Yerin adı olduğu için kalıcı isim. Değil mi? Şimdi arkasına diyorum. Danışmadan karar vermiş. Aa. Nasıl karar vermiş? Danışmadan. Zarf fiil. Dikkat et. Anladık mı? Aman diyeyim, dikkat et. Zarf fiilde olumsuzluk anlamı vardır. Bak diğerlerinde olumsuzluk anlamı yok ama zarf fiilde vardır. Hadi. Ailemle konuşmadan, bak buradaki madan meden. Zarf fiildir. Çünkü olumsuzluk anlamı vermiş. Bu görüşmeden olumsuzluk anlamı yok. Yaptığım görüşme işinden. Buradaki mame isim fiildir. O zaman isim fiil. Mamenin olumsuzluk anlam vermesi lazım. Hiçbir insan insanları dinlemeden. Bak olumsuzluk anlam vermiş. O zaman madan medeni beraber alın. Zarf fiil. Yaptığımız konuşmadan kendi payına. Aa, yaptığımız konuşma iş. O zaman bu isim fiil. Anlaşıldı mı? Bak konuşmadan karar verdi. Tamam. Buradaki mame konuşmadı. Konuşma işini yapmadı. Madanı beraber alır, isim fiil. Pardon, zarf fiil. Ama şöyle dersem, bu konuşmadan da benim payıma çok şey çıkar dersem, o zaman yaptığım konuşma işi o zaman isim fiil. Dan o zaman ayrılma durum eki oluyor. En güzel ayrım olumsuzluk anlamı verirse oradaki madan medendeki ma o zaman beraber zarf fiil olur. Evet. Bak önemli bir şey. Oldukça çok epey anlamında kullanılırsa zarf fiil olmaz. Sen yanımda oldukça bak epey anlamı vermemiş. O zaman bu arkadaşlar zarf fiil. Toplantı oldukça büyük. Aa, epey anlam vermiş. O zaman bu zarf fiil değil. Başarısız oldukça strese giriyor. Başarısız olmak. Gördük mü? Bu epey anlam vermiyor. Zarf fiil. Mevsim şartlarına göre dışarıda oldukça güzel. Bu epey anlam verdiği için zarf fiil değil. Bu da büyük bir ayrıntı. Yani denemelerde, testlerde seni bir adım öteye taşıyacak bir ayrıntı. Zarf fiilleri bulacağız. Hadi bakalım bulalım.
Okuluna doğru yürürken, ken ismin sonuna gelmediği için zarf fiil. Mahalleden arkadaş Yusuf'u gördü. Onu görmeyeli alı eli zarf fiil. Dört yıldan fazla olmuştu. Onlar başka bir mahalleye taşınınca ınca ince zarf fiil. Görüşmez olmuşlardı. İçinden koşarak arak erek zarf fiil. Doğru gitmek gelmişti ama Yusuf birden bir arabaya binip ıp ip zarf fiil. Oradan uzaklaştı. Hayal kırıklığına uğrayarak arak erek zarf fiil. Okula doğru yürümeye devam etti. Eve gider gitmez A R M S. İkileme şekilde kullanılıyor zarf fiil. Arayacağını düşünerek arak erek zarf fiil. O zaman zarf fiilleri seri bir şekilde bulduk. Evet. Şimdi durmadan konuşan yaşlı adam. Nasıl konuşan? Durmadan. Durma işini yapmadan olumsuz anlam vermiş. O zaman bu zarf fiil. Size yardım etmek. Makmek. İsim fiil. Buyur. Çantasını açıp. Bu zarf fiil. Ipip. Evet. Hazırladığı not. İsmin önünde anası mezar dikecekmişten dık var. Sıfat fiil. Küçük kız gelen geçeni. Bu da sıfat fiil. Anen. Aslında gelen geçen insanlar adlaşmış. Hazırlanır hazırlanmaz. Remez var. O zaman bu zarf fiil. Ne kadar kolay bir şekilde bulduğumuzu gördük mü? Artık serileşeceksin. Tamam mı? Evet. Fiilimsilerinde beraber içinden geçtik mi? Bence geçtik. Fiilimsilerde on numara oldu. Hemen ödev. Kitabımızdaki fiilimsi ve hikaye testlerini çözüyorsunuz. Yazılıdan yüzü patlatıyorsunuz. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Kadir Hocam sizleri çok seviyor. O zaman ne diyorum? Esen kalın, sevgiyle kalın, modda kalın ama modunuz düşmesin. Görüşmek üzere.